Sayın seyirciler, asgari ücret yönetmeliğinde yapılan değişikliğe göre işverenler artık asgari ücretin ne kadar olduğunu iş yeri duvarına asıp ilan etmek zorunda kalmayacak. Hoş, asgari ücret de ilan edilecek bir para değildi ya. Neyse, buyurun hep beraber izleyelim efendim.
Ay Cevdet Bey, müjdemi isterim, müjdemi isterim. Bir oğlunuz oldu.
Ne? Oğlum mu oldu? Allah! Görebilir miyim hemen çocuğumu?
Ay tabii tabii, buyurun gösterelim. <laughs>
<laughs> Ya şu ne biçim bebekmiş öyle ya? Hepsi ağlarken o gülüyor. Şey hemşire hanım, benim bebeğim hangisi buradakilerden?
İşte şu ortadaki.
Hangisi? Kahkaha atan mı?
Evet o.
Allah Allah. E niye gülüyor peki bu çocuk? Ne verdiniz lan çocuğa?
Aa, ne vereceğiz ayol? Siz asgari ücretli işçi değil misiniz?
Evet.
E, bu da sizin beşinci çocuğunuz değil mi?
Evet.
E, etti mi yedi tane nüfus? Çocuk bunu duyunca siniri bozuldu. <laughs> Ben yedi yüz kırk liranın yedide biriyle nasıl büyüyeceğim diye krize girdi. Durduramıyoruz ayol çocuğu. <laughs> Ay vallahi bana da bir gülme geldi şimdi, sinirlerim bozuldu. <laughs>
Benim de sinirlerim bozuldu. Bana da bir ağlama geldi biliyor musun? Ulan en mutlu günümde hatırlatmasaydınız olmazdı sanki, değil mi? Sayın seyirciler, altmış altı aylık yani beş buçuk yaşındaki çocuklar eğitime hazır mıdır değil midir? Soruna çare arayan veliler ne yapacaklarını şaşırmış durumda. İzliyoruz efendim. Kız Aysel, emin misin doğru yaptığımıza?
Vallahi birçok aile böyle yaptırıyormuş. Bana da görümcem tavsiye etti. İçiniz rahat olsun, en doğru kararı veriyor Burhan dedi.
Hay Allah'ım, ne günlere kaldık yani, ne günlere.
Bu Burhan on beş senedir aynı yere kuruyor sergisini. Biz de her yaz alışverişimizi oradan yaparız zaten. Senin yerine kendisi seçer, kendisi verir. Bir kere kabak çıktığını hatırlamam.
Eh, hayırlısı bakalım, gidelim görelim o zaman.
Heh, geldik. Eh, merhaba Karpuzcu Burhan.
Merhaba yenge, hoş geldin.
Eh, bizim çocuklara sana getirdik de gözünü seveyim, iyi bak hadi.
Ayıpsın yenge, bizde neyse o. Gel yavrum. Oo, oo, oo.
Ne oluyor ya? Anne bu adam ne yapıyor bana?
Hmm. Oş, oş.
Ay az sabret yavrum, bakıyor sana amcan, bakıyor. Ne olmuş? Olmuş mu Burhan? Olgun mu bizim çocuk?
Yok be yenge. Bebe daha bu bebe. Olmamış içi daha bunun. Ay kardeş, bir de bizimkine bakıversen şöyle. Hop ver bakayım.
Ne, ne, ne oluyor ya?
Yok yenge yok. Bu da ham daha. Olmamış yani. Bence siz bilirsiniz ama okula hazır değil bunlar bence daha.
Ay sağ ol karpuzcu Burhan, içimizi ferahlattın. E, o zaman sen bari bize birer orta boy karpuz ver hadi canım.
Hemen yengecim. Sayın seyirciler, üniversitelere müjdeli haber geldi ve üniversite harçları kalktı. Fakat bu durum akıllara parasız eğitim isteyen ama şu an hapiste olan öğrencileri getirdi. Bakalım onlar ne olacak? Buyurun izleyelim efendim.
Ee, ya Salim abi.
Efendim canım.
Ee, abi harçlar kalkmış diye bir şey duyduk. Doğru mu abi?
Ee, yok canım, yanlış duymuşsun sen. Harçlar değil, hurçlar kalktı, hurçlar.
Hurçlar mı? Ne hurcu ya?
Şimdi kış geliyor ya, yazlıklar toplandı, hurçlara kondu, hurçlar da dolabın üstüne kalktı. Onu duymuşsunuzdur siz.
Ee, sanki kalkan hurçlar değil de abi, emin misin sen?
E, Eminim eminim. Ha bir de burçlar kalktı. Sen belki onu duymuşsundur.
Bu, burçlar mı?
Evet. Mesela aslan, oğlak, kova, mova hepsi kalktı. Çin takvimine geçildi. Mesela ben yılan burcu oldum. Benim hanım ejderha burcu oldu. Oğlan fare, öyle gitti işte.
Abi peki harçlar? Onlar kalkmadı mı?
Yok yok, harçlar duruyor. Onlar yerinde, siz hiç merak etmeyin. Neyse benim şimdi işim var, gitmem lazım. Sonra görüşürüz. Hadi bay bay.
Ya Salim, niye söylemiyorsun çocuklara harçların kalktığını? Onlar da sevinirdi.
Ya nasıl söyleyeyim kardeşim? Bu çocuklar parasız eğitim istiyoruz dediler, hapse girdiler. Şimdi bunlar hala içerideyken ben onlara harçlar kalktı diye nasıl söylerim? Sen bizle dalga mı geçiyorsun Salim abi demezler mi ya?
Vallahi derler.
Bana bak, sana da sorarlarsa hurçlar kalktı, burçlar kalktı, hatta ne bileyim garçlar burçlar kalktı bile de ama harçlar kalktı deme sakın, tamam mı lan?
Tamam abi, merak etme. Benden laf çıkmaz.
Tamam. Sayın seyirciler, artık siyasiler de sosyal medyayı kullanıyor. Meclis tatildeyken atışmalar genel kurul salonunda değil, klavye başında ve internet üzerinden devam ediyor. Buyurun hep beraber izleyelim efendim. Batuhan! Batuhan evladım gel bakayım.
E, geldim baba efendim.
Heh, Batuhan bak, ben Face'ten bizim partililere eklerken sen de telefondan benim için bir tweet atacaksın, tamam mı? Hepsine birden yetişemiyorum oğlum.
Tabii baba atarım, evet.
Heh, yaz bakalım. Evde çay ve bisküvi keyfi tweet.
Evde çay ve bisküvi keyfi tweet yazdım baba.
Heh, aferin. Bütün vekiller çatır çatır sosyal medyayı kullanıyor oğlum. Biz niye kullanmayalım, öyle değil mi?
Evet haklısın. Aha baba, rakip partili Cafer Bey'den tweetine mention geldi.
Ha, ne diyor, ne diyor?
Bak bak ne diyor? Siz anca keyif yapmayı bilirsiniz zaten diyor. Bütün sene mecliste keyif yaptığın yetmedi mi diyor sana.
Ulan bak sen şu Cafer'e. Kuş kadar internet kotası ile ne laflar ediyor. Evladım hemen meclis başkanına bir D M at bakayım. Sayın başkanım, tweetime sataşma var. Tweet.
Sataşma var tweet. <laughs> Attım baba.
Heh, ne diyor?
E, e, başkan denizde galiba baba. on beş dakika önce sakin sularda deniz yatağı keyfi diye tweet atmış çünkü.
Oh!
O zaman bir tane daha yaz. Sayın Başkan, sizi serin sulardan kızgın kumlara, pardon yani göreve davet ediyorum. Tweet.
Göreve davet ediyorum. Tweet attım baba. Aha, Cafer Bey'den bir mention daha geldi baba. Ne oldu, cevap vermedin diyor sana ha. Siz zaten zora geldiniz mi? Böyle susarsınız diyor. Bak bak adama bak.
Ulan herife bak ya. Ulan Cafer, şu an genel kurul salonunda olacaktım ki gösterirdim sana ama neyse uzaktayız. Oradan sallaması kolay tabii.
Ee, aha baba, e, meclis başkanı denizden çıktı galiba. Kumsalda kaymaklı dondurma keyfi diye tweet atmış çünkü.
Ha, a- a- afiyet olsun da mesajıma cevap vermiş mi?
Vermiş vermiş. Ee, şöyle diyor. Bari tatilde rahat bırakın kardeşim. Bıktım sizden. Vallahi bıktım diyor.
Oho! Belli ki başkan da koy vermiş. Ya böyle kavganın da hiç zevki çıkmıyor ki ya. Şu meclis açılsa da bir kafa göz birbirimize dalsak. Özledim be oğlum. Yemin ediyorum özledim ya. Sayın seyirciler, Baba Haber Bülteni bugünlük de sona eriyor. Yarın görüşmek üzere efendim. İyi akşamlar.